Bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen bir Giresun doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Giresun'da tamamladım. Akabinde üniversite eğitimimi de Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde tamamladım. Üniversiteyi bitirdikten sonra yolumuz İstanbul'a düştü. İstanbul'da özel sektörde, e, yaklaşık dokuz yıl profesyonel olarak bir firmada önce alt pozisyonlarda başlayarak daha sonra da genel müdür olarak son dört yılımı tamamladım. iki bin on beşin sonunda çalıştığım firmadan ayrılıp iki bin yirmi altının ilk aylarında SPOINT İnşaat firmasını kurdum. Sektöre şöyle başladım. İlk başlangıçta bir, e, fabrika, İstanbul Silah adında bir fabrikayı inşa ederek başladığım, e, kariyerime devamında otel, hastane, okul gibi endüstriyel yapıları da ekleyerek on yılı tamamladık. Bu on yıllık tecrübeyi artık yavaş yavaş biraz da konut sektörüne, e, aktarmak istedik. Orada kazandığımız deneyimimizi konut sektöründe daha hızlı ve daha net gösterebileceğimizi düşündüğümüz için konut sektörüne girmeyi hep hayal etmiştik. Tabii son iki yıldır sektör Türkiye'de biraz problemli, biraz ağır aksak ilerliyor. Öncelikle bu Viva İskele projemizi getiren arkadaşlar, hatta onlar da şimdi burada bizim toprak sahiplerimiz, Türkiye'den bir arazi sunmuşlardı bana. Ama tabii Türkiye'deki şu anki konjonktürde faizlerin bu ortamda çok inşaat yapma gibi bir niyetimizin olmadığını kendilerine anlatınca bana Kıbrıs'tan bahsettiler. Tabii Kıbrıs benim için biraz, e, bilinmeyen bir ortamda ilk bahsettiklerinde. Akabinde birlikte bir seyahat gerçekleştirdik. Ve Kıbrıs'taki öncelikle yapılara baktık. İnşaat konusundaki, sektördeki yapılmış konut projelerine, farklı projeler, otel projelerine hepsini inceledik. Tabii bunu inceledikten sonra bizim buradaki Türkiye'deki yapıların çok daha ileri düzeyde olduğunu fark ettik. Yani buradaki bizim yaptığımız, e, taahhüt sektöründeki, otel, hastane sektöründeki kaliteli işimizi Kıbrıs'ta çok daha ileriye taşıyacağımızı düşündük. Yaklaşık on iki ay boyunca Kıbrıs'a gidip geldik.
Oradaki yapılardan tutun, oradaki lokasyonuna, yapıların kalitesine, biz oraya neler katabilirizle alakalı bir araştırma yaptık. Ve bir senenin sonunda çok güzel bir proje çıktı. Yaklaşık bin yüz elli dokuz dairenin olduğu, on tane ticari alanın olduğu bir üniteye sahip bir proje haline getirdik. Allah nasip ederse de Ocak ayında başlayıp, iki bin yirmi beş Ocak'ta başlayıp iki bin yirmi yedi Ocak'ta da bitirmeyi planlıyoruz. Yani bu tabii çok iddialı bir süre, özellikle Kıbrıs için. Burada da kendimize niye güveniyoruz? Biz İstanbul'un dışında da İzmir'de de üç tane proje yaptık. Şu anda üçüncüsünü yapıyoruz. Özellikle şehir dışında, İstanbul dışındaki işler biraz daha ağır aksak gidiyor maalesef. Hepimiz kendi ülkemizdeki yapıyı biliyoruz. Biz Kıbrıs'ta da fark yaratacağımızı düşünüyoruz. Biraz güneye inince ülkede biraz rahatlama ve gevşeme olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, Kıbrıs'ta da kendimizi daha hızlı ve iyi ifade edeceğimizi düşündüğümüz için de bu projeye başlayacağız Allah nasip ederse. Sizin sorularınız varsa projeyle alakalı ben alabilirim. Lütfen buyurun.
Evet İnan Bey, e, ben önce özellikle ilk konut projenizi e, Kıbrıs'ta yapıyorsunuz. Neden Kıbrıs? Biraz e, Türkiye'deki inşaat maliyetlerinden bahsettiniz. Kıbrıs'ta inşaat maliyetleri, maliyetleri daha mı düşük?
İnşaat maliyetleri dünyanın her yerinde aynı. Önemli olan neye yaptığınız değil, neye sattığınızdır. Aslında biraz da konu buradan başlıyor. Şimdi hepimiz şu anda Türkiye'deki ekonomiyi biliyoruz. Şu an faizlerin yüzde ellilere ulaştığı, paranın maliyetinin aylık yüzde beş olduğu bir yerde konut kredilerinin nerede olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şu anda kimse konut alacak düzeyde değil. Birincisi, hem orada birim metrekare fiyat olarak biraz daha bir tık daha aşağıdayız. Ama satış noktasında da buradan daha ileride. E şöyle düşünün. Bugün baktığınız zaman Türkiye'de bizim, e, sattığımız metrekarelere ve fiyatlara daire bulamazsınız.
Hı.
Hele ki bu faiz ortamında bunu nasıl ödeyeceksiniz? Bir de böyle bir maliyeti var. Kıbrıs aslında baktığınız zaman Türkçe konuşabildiğiniz, pound kazandığınız bir yer yatırım olarak. Beni cezbeden noktası da tamamen buydu. Devamında benim orada kendime ait olan, toprak sahiplerimize ait dokuz yüz tane ünitemiz var. Ben de bunun tamamını satmayı, devamında Airbnb sistemini kurup orada kiralamayı planlıyorum. Yani biraz daha aslında bizi cezbeden tarafı bu oldu. İnşaat maliyeti emin olun dünyanın her yerinde üç aşağı beş yukarı aynı. Önemli olan nereye ve neye sattığınız.
Projenin detaylarından bahsedebilir misiniz biraz?
Metrekare olarak yetmiş üç bin metrekarelik kapalı alana sahibiz. Dediğim gibi bin yüz elli dokuz tane, e, ayrı ünite var. Bunlar bir artı sıfır, bir artı bir ve iki artı bir olarak, e, bölümlenmiş durumda. Tabii bunların havuzluları var, terasta, e, jacuzzi'li olanları var. Birçok, e, çeşidimiz var. Ama ana hedef orada yatırım amaçlı olduğu için bir artı sıfır, bir artı bir ve iki artı bir üzerinde ilerledik. Ortada yaklaşık bin yedi yüz elli metrekare civarında bir sosyal tesisimiz ve havuzumuz var. Ee, İskele sahile yaklaşık dört kilometre uzaklıktayız. Ama biz şöyle bir, e, güzellik yaptık orada. E, kendi sitemize ait bir beach alanı kiraladık.
Hı.
Dolayısıyla bizim projemize ait Viva İskele Beach diye bir alanımız var. Kendi, e, maliklerimize ve sattığımız müşterilerimize shuttle hizmetiyle kendi beachlerine ulaşabilecekler.
Fiyatlar nasıl peki?
Yani şu anda lansmana özel fiyatları birazdan zaten yukarıda, e, arkadaşlar anlatacaklar.
Konutlarda?
Ben şimdi de çok rakam bahsetmeyeyim ama dediğim gibi birim metrekare fiyat olarak Türkiye'den daha uygun.
Hı hı. Anladım.
Geri dönüşü çok daha hızlı yani. yedi sekiz yılda geri dönebilecek bir yatırımdan bahsediyoruz. Daha detaylı birazdan Özgür Bey de burada zaten yanımızda, o yukarıda lansmanda bahsedecektir.
Hı.
İnşaat yatırımdan da olsa ben proje bölgedeki emlak değerini nasıl etkileyecek?
Şöyle söyleyeyim, biz orada yapılmaya yapacağız. Bence biraz yukarı çekecektir. Biraz daha tok ve dik durmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Fiyat noktasında da çok aşağı düşmek gibi bir niyetimiz yok. Çünkü, e, benim az önce de bahsettiğim oraya inşaat yapma sebeplerimden bir tanesi oradaki inşaat kalitesiydi. Çok daha üst düzey bir şey yapabilir ve ön plana çıkabilir mi düşündük.
Ee, peki yatırımcılar açısından ne gibi avantajlar sunacaksınız?
En önemlisi Airbnb sistemi, kiralama sistemi.
Hı hı.
Şimdi bugün biz de Avrupa seyahatlerine gittiğimizde mesela ben şöyle bir örnek vereyim. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ın bütün Avrupa deplasmanlarına gidiyorum. Gittiğim yerlerde işte maç öncesi arkadaşlarımızla oturup muhabbet ettiğimizde işte herkes birbirine nerede kaldığını, hangi otelde kaldığını soruyor. Ama ben son geçen yıl özellikle herkesin Airbnb sistemini kullanıp bir, bir artı sıfır, bir artı bir daire kiralayıp dairede kaldığını farkına vardım.
Hmm.
Yani biz, e, otuz bin liraya bir otel odası tutarken Avrupa'da yüz euroya bir bir artı sıfır, bir artı birde bir Airbnb sistemiyle kalıp orada çok daha uyguna, e, kalan arkadaşları duyunca açıkçası bu çok daha cezbedici. Airbnb'de aynı şekilde biz adada şu anda toplam, toplamda yirmi altı bin yatak var. Ama adaya giren, e, turist sayısı dört milyon. Dolayısıyla böyle bir ihtiyaç da var zaten.
Teşekkür ediyorum.
Lütfen buyurun.
E, projenin yatırım değeri nedir? Bir de e, fiyatlar e, ne, hangi seviyeden başlıyor?
Biraz önce de gerçi fiyat soruldu ama yine de bahsedeyim ufak. Şu anda kampanya yapılan rakam bir artı sıfırlar yetmiş üç bin pound'dan başlıyor. Projenin yatırım maliyeti yetmiş milyon pound civarında.
Bu Airbnb kısmını biraz daha açabilir misiniz? Siz satışını gerçekleştirip sonrasında Airbnb olarak işletmesini mi yapacaksınız?
Evet, işletmesini de yapacağız.
O şekilde mi olacak?
Şöyle söyleyeyim, biraz önce zaten projede de gördünüz. Tüm daireleri eşyalı bırakıyoruz. Tabii biz eşyasız satacağız. Sattığımız daireleri sahiplerine son bir yıl kala, teslime son bir yıl kala eşya paketleri de sunacağız onlara.
Hmm.
Çünkü dolayısıyla yani Airbnb'ye verebilmeniz için evinizi eşyalı verebilmeniz lazım. Bir de böyle bir paket hazırlıyoruz. Aslında hazır. Son bir yılda da bunu e, maliklerimize sunacağız. Kendileri seçecekler, paketler olacak. O paketler doğrultusunda kendi evlerini donatacaklar. Kiraya verilebilir hale getirecekler.
Hmm.
Evet.